Ya Rabbel Alemin, inançlarımıza doğruluk, aklımıza ve kalbimize huzur, zihnimize ve anlayışımıza açıklık, düşüncelerimize berraklık, dilimize akıcılık ver. Endişelerimizi, korkularımızı, hüzünlerimizi, kederlerimizi, şüphelerimizi ve tereddütlerimizi gider. Yanlış düşüncelerden, sözlerimizin yanlış anlaşılmasından, maksadımızı yanlış anlatmaktan bizleri koru Allah'ım. Ey gökleri ve yeri yaratan Rabbim, sahip olduğumuz her şeyi veren, bilmediklerimizi öğreten sensin. Olaylardan dersler ve sonuçlar çıkarma becerisi nasip eden de sensin. Dünya ve ahiret işlerimizde yardımcımız, koruyucumuz ve dostumuz ancak sensin. Sana tüm varlığımızla teslim olmayı, emir ve yasaklarına gönülden boyun eğerek yaşamayı ve böylece ölmeyi nasip et. Öyle bir iman ve ihlas nasip et ki kalbimizde ve aklımızda hiçbir şüpheye yer bırakmasın ve senin nazarında kıymetli olan bir mertebeye ulaştırsın. Hidayete ve imana erdikten sonra da aklımızın şaşmasına ve kalbimizin sapmasına izin verme. Razı olacağın Müslümanca bir hayat yaşamamız için bize yardım et. Zayıf düştük, güçlendir bizi. Bölünüp parçalandık, birleştir bizi. Düştük, elimizden tutup kaldır. Yenildik, zafer ver Allah'ım. Ezildik, bizi onurlandır. Çaresiz kaldık, imdat eyle. Boğulduk, ferahlık ver. Hüznümüzü ve kederimizi sana arz ediyoruz. Kederlerimizi sevince dönüştür. Endişelerimizi gider. Korktuklarımızdan emin kıl. Gönlümüze ve zihnimize huzur ver. Günahlarımızı ve kusurlarımızı bağışla. Kulluğumuzdaki eksikleri tamamla. Elimizi, ayağımızı, gözümüzü, kulağımızı, dilimizi, kalbimizi, tüm organlarımızı ve duygularımızı günahlardan koru. Rızana uygun düşüncelere, davranışlara ve sözlere bizi yönlendir. Nefsimize ve şeytana uyup yanlış işler ve haksızlıklar yapmaktan sana sığınırız. Sen sana sığınanları korur ve gözetirsin. Bizi de gözet. Nefsimizin ve başkalarının kötülüklerinden bizleri koru. Bizi kendimize ve başkalarının insafına terk etme Allah'ım. Amin.